Başkan hangisine?
Sıradan abi, bu, bu sıradan ondan sonra oraya geçiyoruz abi. Şöyle güzel şekilde. Tavanları bu anları, direksiyonları. Güzel yine işte bagaj yerleri, el tutan yerler güzel şekilde. Bak şuraları. Bak.
Başkanım öyle.
Şurası.
Tamam başkanım.
Heh. Vatandaşın eli sürdüğü yer. Şimdi kaç araba geldi? Hamit, şu arabaları bir say bakayım. Bizden nokta kim var? Bakın bakayım.
Hani, hani gelmedi, hani de gelirsin.
Hadi buraya kim geçti? Başa aldılar. Bunu Alo, Leli. Buradan başlayın, gelin gel. Buradan doğru gidin, gelin. Bunlar yeni geldi, gelin buradan doğru gelin, gelin bakayım. Korunmak için. Sen oradan çekiliyor oradan. Bak ben de size ilaçlıyorum. Ben de size ilaçlama yapıyorum hadi. Kim var burada olmayan? İki tane yok. Şey,
Soner da yok.
muhtar ee, dört, dört beş tane gün aldı. Elinde e, bu virüs olayı her dünyayı sardı. Ve ülkemize de bu arada bayağı bir sıkıntı oldu. Boyabat'ımızda da biz bunu daha önceden başladık. Ve on gün önce bu ilaçlama yaptırdım. Ama bugün daha fazla olayların olduğundan dolayı tekrar bunun yenilemesine devam ediyoruz. Değerli arkadaşlarım, sizden tek ricam her binen e, aracımıza, yolcumuza kolonya veyahut da herhangi bir sirkeyle e, şeyi karıştırdığımızda daha güzel oluyor. E, şey söyleseniz ya.
Çamaşır suyu.
Efendim?
Çamaşır suyu.
Çamaşır suyuyla daha güzel olur. Arabamızı bu şekilde her sabahleyin evden çıkarken bir şey yapalım, ilaçlama yapalım. Ama ben her on günde bunları ilaçlandıracağım. Aynı zamanda da e, binen yolcularımıza, arkadaşlara, dostlara söyleyelim. Pek birbirine yakın olmasın. Taksilerde genellikle yakınlık şu oluyor. Mesafe çok yakın olduğundan dolayı e, şeyden, e, nefesten ve el hareketinden bu virüsün ulaşması oluyor. Onun için mümkün mertebe Maskelerimizi takalım, eldivenlerimizi elimize giyelim. Allah'ın izniyle biz de bu dertten kurtulacağız. Değerli arkadaşlar, benim diyeceğim bu kadar. Hepinize teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Beni burada geldiniz. Bu şekilde gerekenimizi yaptık. Ama bundan sonraki bazı şeyleri de sizlerin elinde. Temiz olmanız, arabamızı her gün temizleyelim, arabalar pis olmasın. İlaçlayalım, kolonya, mümkün derece kolonya olsun arabamızda. Mümkün derece. Diyeceğim bu kadar. Tamam, konuşuruz.
Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum. Bu taksicileri bir araya getirip ilaçlama, dezenfekte yapmak şartıyla bir araya topladı. Bütün taksicilerimin adına İrfan Başkanıma teşekkür ediyorum. Bir dahasının devamını getirmesini diliyoruz.
Ben de arkadaşıma teşekkür ediyorum bu konuda. Ben her zaman yanlarındayım. Her zaman yirmi dört saat emirlerindeyim. Yanlarındayım her zaman.
Ben bir eski taksici olarak benden başka yok tahmin ediyorum. İlk taksici.
Evet.
Onun için bunlara da
Örnek olmasını.
bütün taksilere de örnek olmasını diliyorum.
Evet, biz de size teşekkür ediyoruz.